Herkese merhabalar. Tarihlerimiz 4 Mart günlerden Cuma. Bu haftayı geride bırakırken bu haftanın bizde en büyük yarattığı tahribat testere hareketleri, daha kibarcası harmonik hareketler oldu. Fakat şunu da söylemek gerekirse gerçekten bir hikaye bulunmuyor. Ve Rusya-Ukrayna arasındaki bu ikilem ateşinde olan en fazla kriptocular oldu. Bir de emtia sınıfında shortçular oldu diyebilirim. Özellikle petrol fiyatlarının artması, daha da işin daha ileri boyutlara gitme ihtimalinin bulunması, Fed'in bir yandan artan enflasyonu izlemesi fakat bir yandan da burada küçülmeye gitmemek için 50 baz puan veyahut da daha üzerinde bir faiz artışına gidememesi. Yani piyasa şu anda bir taraftan jeopolitik risklerden, bir taraftan da artan emtia fiyatları sebebiyle eli kolu bağlanmış durumda. Ve buna istinaden bir de dün akşam oldukça kötü bir şey oldu. Burada Zaporijya diye bir nükleer santrali. Bu Zaporijya nükleer santralinde bir patlama, daha doğrusu bir yangın meydana geldi. Allah korusun da bir patlama olmaması gerekiyor. Çünkü şunu söyleyelim, galiba bu nükleer santralin 15 tane ünitesi var. Bir tanesinde yangın çıkmış. Çernobil faciası da Çernobil'deki nükleer 6 tane üniteden bir tanesinin patlamasıyla o faciaya dönmüştü. Ve Zelenski açıklama yaptı. Eğer burası patlarsa Avrupa'nın sonu olur dedi. Yani Ruslar hepimizi bitirmeye kararlı. Kendileri de bitecekler, biz de biteceğiz. Hep beraber kurtulacağız herhalde bu işten. Dolayısıyla Bitcoin'de de bir düşüş meydana geldi. Çünkü bu düşüşün meydana gelmesi jeopolitik gerginliklerden değil, nükleer santraldeki olası bir patlama riskinden dolayı düştü. Düşünsenize, insanlık gidiyor, enerji gidiyor. Yani burada ne madencilerin ne madencisi kalır, ne onaylatacak bir enerjisi kalır. Dolayısıyla da insan kalır. O yüzden Bitcoin'de dün 41 bin dolarlara kadar bir düşüş görüldü. Bu girizgahın ardından hemen sizlerle yine günlük akışımıza dönelim. Akabinde sizlerle bir de bugün sürpriz bir coin getirdim. Heroes Chain'i getirdim. Dün akşam saat 21'de Twitter Space'imiz vardı. Heroes Chain ekibiyle ve bizim ekiple birlikte ve aynı zamanda onlarla Twitch veyahut da canlı yayın üzerinden bir de oyun oynama sözü aldık. Karşı tarafın takımı güçlü olabilir. Karşı tarafta Heroes Chain artı Efe Bulduk olacak. Bizim tarafta da Şafak ve Mert ve ben olacağım. O nedenle karşınızda güzel bir canlı yayınla sizin karşınıza belki de çıkacağız. Umuyorum ki en kısa zamanda olur. Şimdi başlıyoruz öyleyse haberlere. Evet, ilk olarak bu Zaporijya nükleer santralini görüyorsunuz. Orada çıkan bir yangın sebebiyle tüm dünya ayağa kalktı ve bu da gerçekten hepimizin sonu olabilecek derecede büyük bir felaket. Biliyorsunuz ki Çernobil de Türkiye'yi bayağı etkilemiş. Hatta birçok insanın kanser, hatta kanserden ölümüne sebep olmuştu. Bunda da çok tanıdık sanatçılar da var maalesef aralarında. Ve devam ediyorum endekslerle. Endekslere baktığımızda burada dün Amerika tabii ki de ekside kapattı.
Ve şunu söyleyelim, özellikle Nasdaq'ta ciddi kayıplar vardı. Burada 1,5 yüzde kayıplar söz konusuydu. Fakat hisse bazına baktığımızda Tesla %4,5, Amazon ise %3'e yakın kayıplarla günü tamamlamayı ancak başardı. Bunu neden söylüyorum? Çünkü Şubat ayında Nasdaq ile Bitcoin arasındaki korelasyon %74'lere, yani 0,74'lere kadar çıkmıştı. Süper korelasyona doğru gidiyordu. O yüzden altın yükselirken Bitcoin'in yükselememesi tamamen burayla olan korelasyonun sebebiydi. Hatta Plan B demişti galiba bunu, bayağı hoşuma gitti. Demek ki piyasa şu anda Bitcoin'i bir dijital ağırlık altın değil, bir dijital teknolojik bir varlık olarak görüyor ki Nasdaq'la beraber korelasyonunu kuruyor demişti. Bu sabah Asya piyasalarına durum çok iç açıcı değil. Kayıpları görüyorsunuz, %2'ye yaklaşıyor. Vadeli piyasada şu anda artan tek şey VIX'in olduğunu görüyoruz. O da eşik değeri olan 20'nin çok çok üzerinde ve Avrupa açılışta yine kayıplı. Bu da bize risk iştahının negatif olarak yansımasına geri dönmesine neden oluyor. Huobi Global terminale baktığımda son 24 saat içerisinde 41 bin dolarlara kadar gevşeyen bir Bitcoin ve en fazla 42.700'lere kadar çıktı. Tam işler yolunda gidiyor derken yine bir patlama, bir regülasyon söylemi. Dün de size söyledim o üçlü çete ve bugün size yine bir haber getirdim. O üçlü çete Biden, Powell ve Yellen açıklamalarını yaptılar. Bir an evvel kripto para borsalarına ve kripto para akışına adeta çökmeliyiz dediler. O yüzden piyasa şu anda hem jeopolitik gerginlikler hem kripto para borsalarına olası bir baskıdan kaynaklı şu anda düşüyor. Hatta dün bizim bir de saat 16'da geleneksel amamız vardı. 20.sini yaptık bu amanın ve amada şu soru geldi. Neden borsa coinleri yükselmiyor diye. Çünkü ilk regülasyon gelirse burada müşteriyi vergilendirmek kısmından daha kolay bir şey varsa borsaları sıkıştırmak, KYC zorunluluğu ve onların üzerine baskı kurmak olacaktır. O yüzden borsa coinlerinde bu anlamda yükselemediğini söyleyebilirim. Şimdi geçiyorum bugün makroekonomik takvimine. Bugün Amerika'dan ortalama saatlik kazançlar, işsizlik verileri gibi veriler gelecek. Bu önemli çünkü daha Amerika'da ne kadar çok faiz baskısı olabilir şeklinde biz bu verilerden alacağız. Eğer çok sıkı bir istihdam piyasası varsa, bir yandan da enflasyon gittikçe artıyorsa öyleyse ve aynı zamanda bir de ortalama saatlik kazançlarda aylık enflasyon kadar artamıyorsa bu ne yapar? Hane halkının gelirini etkiler. Dolayısıyla reelde kazancı enflasyon karşısında erir. Bu da Biden'a yolsu elektrik olarak ve oy olarak getirir götürür. O yüzden önemli bir veriler diyebiliriz. Şimdi geçiyorum bugünün kripto ekonomik takvimine. Bugün ontolojinin bir aması olacak. Bitcoin Cash'in aması olacak. Multi'de bugün Huobi'de listelenecek ve bunun yanı sıra önümüzdeki haftayı bekliyoruz. Önümüzdeki hafta Kava ve Alpa'nın entegrasyonu ve Celo'da aynı zamanda hard fork gerçekleşecek. Geçtiğimiz zaman burada kantitatif terminalimize. Kantitatif terminalde şu anda en kuvvetli olarak şöyle bir baktığımızda aslında Luna'nın olduğunu görüyoruz. 88'de Atom'un olduğunu görüyoruz. Zaten Luna'nın da aynı zamanda hem artan, birazdan burada göstereceğim. Luna'nın aynı zamanda 90'ın da aşağısına gelmediğini, buralarda tutunduğunu görüyoruz. Öyleyse biraz daha inceleyecek olursak bir de altcoin'lerde Waves'in halen daha kuvvetli olduğunu, biz buralarda 18'lerden çıkmıştık. 20'lere giden bir Waves olduğunu görüyoruz. ZEC bugün artışta, bir tek artmayan Secret olduğunu görüyoruz. Orada biraz daha sabredebilirim açıkçası. Şimdi devam ediyorum tabii. Grafiksel görüntüye baktığınızda hiç ayrışan bir coin'in olmadığını görüyoruz ve Bitcoin eşliğinde diğerlerinde aşağı doğru saldığına şahit oluyoruz. Dün tabii %55 değil 54.4 gelen bir enflasyonumuz vardı. %100'ü aşan da bir tüfemiz vardı. Bununla beraber jeopolitik gelişmeler eklendiğinde dolar Türk lirası 14-17 seviyesinde bugün işlem görüyor. Dolar endeksi 98'lere kadar çıktı. Yalnız dikkat edin, altın 1935'te hem altını yükseldi hem dolar endeksini yükseldi. Ender nadir zamanlardayız. Demek ki yatırımcı gerçekten burada bir risk görüyor. Fakat bu risk Fed'den kaynaklanan bir risk değil ki hem altın hem de dolar aynı anda artıyor. Parite hatta 1.10'lara kadar gevşedi ve diğer tarafta baktığımızda petrol fiyatları da bu esnada haftanın başında 93-94 dolar olan ham petrol şu anda 109'lara kadar çıktı. Brent petrol de 120'lere kadar çıktı. Toplam piyasa değeri büyüklüğüne geçtiğimizde bir miktar düne göre 300 milyarlık bir erime görüyoruz. 1.79'lara gerileyen bir piyasa söz konusu. Ve diğer tarafta Ukrayna biliyorsunuz ki kripto para donation'ı bağışı toplanmıştı ve bunlar airdrop yapacaklar fakat iptal ettiler. NFT'leri çıkaracaklar. Görün bakın şimdi o NFT'ler nasıl satacak ve hangi ağda yapacaklarını bilemiyoruz. Fakat Ukrayna daha öncesinde biliyorsunuz ki Stellar'la anlaşmıştı. Fakat Stellar'ın da bir NFT piyasasında bir hareketliliği bulunmadığı için acaba Ethereum'da mı yaparlar açıkçası bir bakış açısı geldi. Eğer Ethereum'da yaparlarsa burası bayağı bir talep görür gibi geliyor bana. O yüzden Ethereum'u da bir yandan da hareketlendirebilir eğer Ethereum ağında yaparsa. Ve devam ediyorum. Venezuelalılar bir de kötü haberlerin ardı arkası kesilmez ya, MetaMask cüzdanlarına artık ulaşamıyorlar. Çünkü MetaMask orada yasal uyumluluk ve yargı korkusu nedeniyle Venezuelalılara şu anda kullanımı kapatmış durumda. Ne oldu şimdi bunların durumu? Öyle bekliyorlar. VPN'le belki girebilirler. Fakat bu da kripto para piyasasını düşüren bir konu. Şimdi bir finans Profesörü Jeremy Siegel, bu adam dedi ki eğer Fed'i uyardı, eğer doları kurtarmak istiyorsan Bitcoin'den kurtul dedi. Aslında bu makale başlı başına Bitcoin'den neden nefret ettiklerini, neden sevmediklerini anlatan o üçlü çetenin bir hikaye. Bugün size bol bol aynı zamanda Cardano getirdim. Çünkü Cardano'da artık yakın dönem içerisinde bir eliler konuşulmaya başlanıyor. Fakat bir elinin konuşması tamamen tekniğe göre değil, bunun ardı arkası var. İlk olarak şunu söyleyelim. Şu anda Cardano'da gördüğünüz gibi buradaki analizlere baktığımızda özellikle 100 bin ve 1 milyon ADA stake edildiğini görüyoruz. Şu anda yaklaşık bir de 16 milyonda adres sayısının olduğunu görüyoruz. Tabii bir yandan burada sadece burası değil, aynı zamanda baktığımızda bu anlamda adaya da bir de stake edenleri göz önünde bulundurduğumuzda burada çok ciddi bir yükseliş var ve şunu söyleyelim, 2022'nin başında 8 milyar dolar olan bu bakiye şu anda 13 milyar dolara yaklaşmış durumda. Yani adanın aslında ağ büyümesinin devam ettiğini görüyoruz. Ve devam etmek gerekirse adada aynı zamanda ana ağda bir cüzdan devreye girdi. Daedalus diye bir cüzdandır bu ve aynı zamanda kullanıcı arayüzü de iyileştirildiği için ada aynı zamanda iyileştirmelerine devam ediyor. Bunlar da devam eden konular. Tabii bir yandan da bir de burada toplam kitlenen tutara bakacağız. Burada 138 milyonluk bir toplam kitlenen tutar var. Cüzdanların adresinden bağımsız ve şu anda en hızlı artan adanın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla adadan güzel haberler verdim size. Birazdan da tekniğine geçeceğiz zaten. Ve devam ediyorum. Bildiğiniz gibi yanında aynı zamanda nerede kripto kullanımını izlediklerini, borsaları yakinen izlediklerini, takip ettiklerini söylediler. Bu da aynı zamanda bize gelen bir durum oldu ve kötü haberler silsilesi devam ediyor. Malezya Maliye Bakanı ödeme aracı olarak veyahut da değer saklama aracı olarak kriptoların uygun olmadığını söyledi ki hatırlayacak olursanız Çin dışında burada özellikle İslami ülkelerin Bitcoin bakış açılarının hep yasaklayıcı olduğunu, o coğrafyadaki İslami coğrafyaların bu yandan da Bitcoin'e ve Ethereum'a ulaşımlarının engellenmesine çalıştığını söyleyebilirim. Ve Lugano, İsviçre'nin Lugano şehrinde artık Bitcoin, Tether ve onların kendi dijital para birimleri ödemelerde kullanabilecek resmi para birim haline geldi. Bir de sizlere söyledim ama bana inanmadınız. Bu kadın oranın Doğu Perinçek'i diye Hillary Clinton aynı zamanda burada dedi ki yeniden kripto borsalarına Rus kullanıcıların hesaplarının dondurulması ve bunların ifşası için baskı yapılmalı dedi. Şimdi geçiyorum Bitcoin'e. Bitcoin'de burada ikili dip şu anda iptal olmuş durumda ve sizler hatırlayacak olursanız 41.800 ve 40.600 bölgesinin stop loss olması gerektiğinden bahsetmiştim. Şu anda çok tehlikeli bir bölgeye girdik. Yani stop'a biraz daha yakınız. Fakat haftalığa geçeceğim şimdi. Haftalık da özellikle burada sizlere Twitter'dan da atmıştım. Şurada bir Omuz baş omuz formasyonumuzun olduğunu söylemiştim. Şimdi burayı ben bir kalınlaştıracağım. Bu omuz baş omuz formasyonumuz halen de etkin bir biçimde devam ediyor. Çünkü bakın burada 45.000 bölgesini kıramadık. Yani o bu halen de aylıkta etkili. Öyleyse ikili dipte eğer stop olursak burası aşağı doğru devam ederse yeniden 40.000'in aşağısı sarkma ihtimali var. O yüzden siz ne yapın ne edin 40.600 bölgesini yine de orada riski sınırlandırın. Sorun değil. Piyasa zaten şu anda testere hareketleriyle devam ediyor. O yüzden şimdilik burası testere biçiminde kalmayı sürdürüyor. Bir yandan da tabii 100 günlük ortalamaya bakmak istiyorum. Çünkü burada gördüğünüz gibi 100 günlük ortalama tamamen bize direnç olmuş durumda. Ve 4 saatliğe düştüğümde buraya, şimdi çizimleri kaldırıyorum. 4 saatliğe düştüğümde gördüğünüz gibi buradaki hareketler artık bayağı bir testereye bağlamış durumda. Ha, ister yani dediğim gibi ister harmonik deyin, ister testere deyin, ne derseniz deyin. Fakat şöyle bir gerçek, burasının şöyle kabaca ele aldığımızda gördüğünüz gibi burayı biraz yukarı taşıdığımda bantlar tam olarak buradan geçiyor. Daha öncesi burası satış bölgeleri olmuş. Bitcoin yeniden burayı kıramadı ve satışa yöneldi. Ve ne yapmak lazım? Şu yüzlüğü kapatayım. Orası kafamızı karıştırmasın. Ve ne yapmak lazım? Buranın şimdilik geri çekilmelerinde eğer 41.000'in aşağısına geçersek belki ufak bir kaldıraç aşağı yönlü satım açılabilir. 39.500'e kadar ilerleme şansı bulunuyor. Gerileme şansı. Burasının kırılmasıyla birlikte 37.200 ve 36.200'ler devreye girebilir. Dediğim gibi haftalıkta burası halen de şurası 1, hatta çizelim. 1, 2, 3 olmak üzere, çok berbat çizim, yazım berbattır aynı zamanda. Olmak üzere burasının değiştiğini görüyoruz ve dolayısıyla şu anda Bitcoin için 41.000 artık 500'ün aşağısına gerilemesi bizi 39.000 bandına kadar sürükleyebilir. O nedenle Bitcoin'de bu tarz böyle destek direnci belirlerken yapacağınız en iyi iş saatlikte veya da 4 saatlikte açıp böyle göz önünüzde yatay trendler çizmek olacak. Şu anda Bitcoin'de en artık gelen kalan desteğinde 40.600 olduğunu görüyoruz. Şimdi geçiyorum Ethereum'a. Ethereum'da da burada gördüğünüz gibi aşağılarda geçmeye başladık orada. Dün biraz bu bölgede tutunmayı sağlamıştık fakat burası kendisini saldı ve ne yaptı? Şimdi gördüğünüz gibi buradaki yükselen trendini de aslında bozdu, altına geçti. Dolayısıyla Ethereum açısından burada bir tobo ihtimali de kalmadı ve özellikle halen daha devam ettiğimiz bu alçalan trendde son yükselişi de ele alırsak, hadi biraz daha Dar bir bant verelim ve şurası son yükseliş olarak kaldı. Ve dolayısıyla şöyle bir baktığımızda burasına şimdi saatliğe düşüyorum. Saatlik periyotta gördüğünüz gibi alçalan trendin yükselen trendin kırılmasının ardından burası Fibo %38'lik diliminin aşağısına indi. 2730 buradaki desteğimiz de aşağısına geçtik. Burada artık en yakın destek 2670 bölgesi ve 2650 bölgesi. Yani 2650 2670 arasında gerileme ihtimali bulunuyor. Bu da Ethereum'da aşağı yönlü bir satış anlamına geliyor. Yaklaşık %3'lük bir bant var burada. Yani piyasadaki düzeltme %3'e daha devam edebilir diye bize gösteriyor. Şimdi geçiyorum burada AVAX'a. AVAX'ta özellikle teknik olarak bakıyorum. AVAX'ın şu anda alçalan trendinde halen daha kıramadığını, minör olarak yükselen trendde olsak da buranın alt bandının 67 dolardan geçtiğini söyleyebiliriz. Eğer burası 67'ye kadar gerileyecekse o zaman bizler de Bitcoin'i yaklaşık burada 38.000 veyahut da 39.500 aralığında görebiliriz. O yüzden AVAX açısından halen daha burada aşağı yönlü baskının devam ettiğini, olur da gerilerse %11'lik buranın geri çekilme ihtimali bulunuyor. Alçalan trendi kıramadığımız için ve kanalın orta bandını, yükselen kanalın şu kırmızıyla işaretlediğim daha net görün. Yükselen kanalın da orta bandını kıramadığımız için burası AVAX'ta geçilemez bir nokta oldu. Öyleyse biraz daha sabır. 75 bölgesi zaten dün de dillendiriyorduk. Fakat 75 ve 67 bölgesinde gerileme ihtimali var. Dolayısıyla bütün parayı gidip de 75'te basmayın. Biraz aşağılara da biriktirin. Belki gelirse burası açık ara bizleri hareketlendirebilir. Şimdi devam ediyorum burada Shiba ile. Shiba burada günlük grafikte görüyorsunuz. Yükselen trendine tutunuyor. Alçalan trendine de devam ediyor. Fakat Shiba burada ne yaptı? Burada artık alçalan trendle ikisinin arasında baskı görmeye başladı. Fakat en iyi tutunan da Shiba'nın olduğunu söyleyebiliriz. Shiba şu anda burada 23.75'lere kadar gerileme ihtimali bulunuyor. 23.75, 25.30 aralığında git gelimizi sürdürüyoruz. Fakat 23.75'in üzerinde kaldığı müddetçe Shiba açısından burası alım olacaktır. Dün sizlere Huobi Global, Huobi Türkiye'nin YouTube kanalı, Twitter kanalına affedersiniz bir link analizi atmıştık. Burada throwback noktasına geldik. Gördüğünüz gibi artık buradan yani 14 bölgesinden tepki gelirse burası 16'lara kadar kendisini götürebilir. Şimdi geçiyorum adaya. Adada aynı şekilde bakın 4 saatliklerde burada 84 desteğine yaklaştıkça osilatörlerin de aşırı satıma geçerek destek bölgesine geldiğini görüyoruz. Fakat halen de RSI burada alıma hazır değil. O yüzden 82 bölgesine doğru, ya daha doğrusu 84 40 ve geri çekilmelerde 82.90'lara kadar geri çekilme ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi saatliğe düşüyorum ADA için. ADA'da metrikler şu anda güzel gösteriyor. O yüzden metriklerin güzel göstermesi sebebiyle ADA için şu anda geri çekilmeler halen de toplanma anlamına geliyor. Bakın burada 84 üzerinde kaldığı müddetçe alçalan trendlerinin gerisine dönmeyecek. Alçalan kanalın aşağısına inmeyecek. O yüzden 84 bölgesinden yavaş yavaş ADA için buralar toparlanabilir. 82.70'te gerisi stop loss olabilir. Ve geçiyorum Heroes Chain'e. Heroes Chain burada dün gerçekleştirdiğimiz çok keyifli bir ama vardı. Umuyoruz ki şu oyunu yaparsak hem biz hem de ekran karşısında sizler çok eğleneceksiniz. Ve şöyle bir geri aldığımızda burada ilk ICO'sunun ardından piyasa çok güçlü bir şekilde değer kaybetti. Ve burası işte Heroes Chain'in de geldiği nokta oldu. Ve burası piyasada bayağı bir değer kaybetti. Fakat şu anda saatlik periyottayım. Saatliği aldığımda gördüğünüz gibi buralarda sanki biraz da yavaşlayan hareketlerin olduğunu görüyoruz. Fakat son 4 saat içerisinde bu bölgeye de satış gelmiş durumda. Fakat 1.90 ve aşağısında şu an 1.93'teyiz. Gerisine muhtemelen biraz daha Bitcoin'e inebilir. Fakat burasının gerisine inerse 1.86 bölgesinden de destek alırsa hedge'de, burada hack'te alınabilir diyebiliriz. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Umuyoruz ki yine yararlı bir bülten olmuştur. Umuyorum ki sizler için de güzel bir hafta sonu geçer. Pazartesi görüşmek dileğiyle. Ben yarın ve pazar günü kendi eğitimimde olacağım. Bunun bilgileri de Twitter adresinde görebilirsiniz. Onun dışında pazartesi görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.